Ben geldim.
İyi ettin. Gel bakalım. Gel. Çıkar şu üstündeki. Ver. Pardon. Tamam bırak otur sen otur. Otur. İçtin mi?
Ha yok.
Yok canım. Bak. Ateş çaksan patlayacaksın lan. Şömineye yaklaşma bari. Ee, hayırdır?
Benim gidecek hiçbir yerim, kimsem yoktu. Hep sen de yalnızdım burada. Ben de geldim.
İyi ettin. İyi ettin gerçekten. Ee?
Baba ben çok kızgınım. Sana, anneme.
Kendime. En çok da kendime. Ben yıllarca sustum baba, yıllarca. Anneme olan zaafım yüzünden yapmamam gereken bir sürü şey yaptım. Çünkü daha kolaydı. Bütün haltları yiyip sorumluluğu anneme atmak işime geldi, yalan yok. Sonra sana döndüm yüzüme. Gerçekten bir baba oğul olalım istedim. Babasının oğlu desinler istedim. Ama onu da beceremedim işte. Sen de bir türlü açamadın kendini bana. Baba, bana bir şey saklıyorsun. Biliyorum. Ama artık ben kızmıyorum sana. Çünkü bir şeyi saklamak zorunda olmak ne demek? Ben çok iyi biliyorum. Nasıl ağır bir yük. Söyleyebilecek olsan söylersin sonuçta. Değil mi? Söyleyebilecek olsan şu an söylersin. Ama söyleyemiyorsun işte. Tamam. Kabul. Bu saatten sonra sen ne dersen kabul. E, sen, sen benim babamsın sonuçta. Cenk. Babalar her şeyin doğrusunu bilir oğlum. Değil mi? Gerçi ben de anlarım ki baba olmaktan. Hak etmiyorum da zaten. Ama bazen düşünüyorum da güzel olurdu be. Yani sen benim babam olduğun için kendini ne kadar şanslı hissediyorsun, hissedebilir misin? Zor tabii. Benim gibi bir evladım varken ama. Ama ben, ben çok şanslıyım baba. Şu koskoca dünyada kimsenin değil de senin oğlun olduğum için o kadar şanslıyım ki.
Eşek. Eşek.